Projemizin tamamı ülkemizde tükenmekte olan su kaynakları yüzünden suyun daha verimli ve elverişli kullanılabilmesi için suyu belli bir süreyle akıtma fikridir. Sensörün de ülkemizde gerekli maliyetleri olduğu için ve bir sensör şu an belli başlı fiyatlarda herkesin kullanabileceği civarda olmadığı için projeyi biraz daha düşük maliyetlerle zaman ayarlı röle kartlarıyla ayarlamaya çalıştık. Suyu istediğimiz sürede akıtıp istediğimiz tasarrufu elde etmeye çalışıyoruz. Tamamı Türk, sipariş olarak iki adet röle kartı var. Onlar da Türk yapımı zaten.
Kartlarımız da burada. Hocam burayı da çekebilirsiniz için.